Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Ee, abi akşamleyin saat dokuzda canlımız var. Şimdi canlıya e, başlamadan önce şöyle güzel bir tanıtım yapalım. Ee, kuşları size şöyle birer birer göstereyim abi. Akşamleyin yapacağız bir canlı ama hakikaten kuş göndereceğiz abi. Yani kuş göndereceğiz derken biz bu kuşların sevdalısıyız. Ben size öyle söyleyeyim. Biz bu kuşların sevdalısıyız abi. Biz bunlardan başka kuşa bakmıyoruz. Yıllarında emekleri şöyle bir tane Arap takkalı, şurasında şöyle beyazı meyazı var. Antik abi on bir on iki yaşlarında ortalama şöyle bir tane erkek. Yalnız erkeğin şöyle bir kusuru var. Erkek gari yaşlanmış, çok ayakta kaldığı zaman çöküyor abi. Ama kuşun tohumlamasında falan bir sıkıntı yok. Hatta burada Sofi kardeşimize verdik. Doğru mu kardeşim?
Aynen, yumurtaları ben de verdim.
Bunun yumurtaları da sende dolu bir şekilde, onu da getirdik.
Aynen, aynen.
Şöyle bir tane erkek çıkartacağız abi. Maşallah.
Maşallah.
Abi yine aynı familya. Yine Arap takkalı. Şöyle yine bir tane daha erkek çıkartacağız abi. Maşallah. Kuşlar antika eski kuşlar arkadaşlar. Şöyle bir tane dumanlı kirli dişi. Bir bakın abi dişiye de. Şöyle de bir tane dumanlı kirli dişi çıkartacağız. Şöyle bir tane yine zamanında boyundan bir eser almış ama kuşun bir sürü yavrusu, yumurtası, her şeyi mevcut abi. Kuşun uçmasında, yavru büyütmesinde maşallah kuş dişi erkek gibi Sofi'cim.
Aynen güzel.
Görüyorsun değil mi maşallah?
Ben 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 de erkek sanmıştım.
E, dişiyi görüyorsun değil mi? Erkek gibi.
Güzel maşallah.
Başkası ona erkekler yani. Evet abi, şimdi eke olarak bunlarımız var. Bunları çıkartacağız. Şöyle yavruları da ben size bir çıkartayım. Ha bu, bu koca erkeğin de abi kuş yürüyor, tohumluyor, yavru büyütüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ama çok ayakta kaldı mı yere yatıyor. Daha doğrusu bu kuşları getirdiğimiz yerde bunlar yıllardır dükkanın içinde beslenmiş kuşlar.
Beton.
Bunların tabi, bunların beline, bunların beline bir güneş değse, bu hayvanların ayağı bir toprağa bassa çok daha farklı olur abi. Yavruları çıkartalım şimdi. Uçurucu abilerim, kardeşlerim varsa sayın abiler. Şöyle çift bıyığı var. Bir bakın abi. Şöyle bir koyayım yavruya, bir bakın maşallah.
Maşallah.
Yine şöyle bir tane dumanlı kirli yavru. Maşallah tüyleri, müyleri, hayvanların dokuları falan çok güzel. Böyle bir takım yavru çıkartacağız. Şu Coşkun'un oğlu. Coşkun bizde. Bu da Coşkun'un oğlu. Bunu da vereceğiz. Bu kız herhalde. O dişi olur abi. Daha ciyik diyor. Şu yavrumuzu da çıkartacağız. Allah abi yavrular var ya. Kır, kırlangıç gibi yani, ben size öyle söyleyeyim. Değil mi Sobicim?
Güzel.
Çok temiz kuşlar.
Çok güzel bakmışlar maşallah.
Evet. Şöyle bir dumanlı kirli akkuyruk. Şöyle bir dumanlı kirli akkuyruk. Dişi olur bu kuş. Yine bıyığı var. Şöyle. Şu da şöyle bir tane Arap takkalı. Bunu iki kere aradım. Hasan kardeşimizi teyit ettim. Dişi der abi. Erkek gibi alma. Dişi diyor. İki kere teyit ettim abi. Abi böyle de yavrularımız var. Bu yavrularımızı da çıkartacağız. Hepsi yayından fırlamış ok gibi arkadaşlar. Bir elinize almanız lazım. Evet, bu yavruları da çıkartacağız abi. Bir de şimdi şunları bir kaldırayım. Bunları bir kaldırayım abi. Dört tane daha ayrıyetten kuşumuz var. Onlar da Sincan'ın en eski kuşları abi. Sincan'ın en eski, Ankara'nın en eski kuşlarından Bilal abimizden aldım abi. Şimdi Bilal abimize şöyle söyleyeyim. Onu da konuştuk. Allah nasip ederse cumartesi günü hem bir tane kuş izleyeceğiz hem de kapıya girip video çekeceğiz. Normalde Bilal dayım video çektirmiyor abi. Neden Bilal dayım video çektirmiyor? Hani öyle çok fazla göz önünde bulunsun istemiyor yani kuşlar. İsteyen varsa da teyit edebilir.
Sesli konuş ekranda yavruya bak diyor maşallah.
Ne bileyim baba.
Güzel.
Abi şimdi bunlar da bizim Sincan'da bilen bilir abi.
Oo.
Bilal dayımızın yanar dönerleri. Tane benekli yanar dönerler.
Ben aynen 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 tane benek.
Erkek üç yaşında. İkisi de uçmuş oynamış. Akşam detaylı bilgi vereceğim. Kuşlardan bozkirli düşer. Kaplama boz dumanlı kirli düşer. Sarı düşer.
Boz düşer. Boz düşer.
Boz düşer. Kırmızı düşer kuşlardan.
Beyaz beyaz da düşer.
Beyaz düşüyor. Tabii ebeleri beyaz. Şimdi zaten e, şu da kırmızılardan abi.
Aynen.
Bu da kırmızılardan. Bu da kırmızılardan. Bu da kırmızılardan. Şimdi Bilal dayımın da Allah nasip ederse cumartesi günü yanına gideceğiz. Kümesleri göstermeden abi. Bilal dayımı sizlerle tanıştıracağım. Kümeslerini göstermeden Ramazan Kuru dayımı da götüreceğim. Kümeslerini göstermeden sadece kuşlardan şöyle birkaç, hani kuşların size özgeçmişini anlatması için, bu kuşlar da hep oyunlu abi. Şimdi Bilal dayımda da biraz kuş fazla. Şu bu yanar dönerlerden böyle kırmızılar düşer. Kaplama sarılar düşer. Doğru mu Sofi'cim?
Goldlar, altın sarılar.
Heh, altın sarılar. Bunları zaten Ankara'da bilmeyen yoktur yani. Bilal dayımla da sizi ben yakinen tanıştıracağım. Müsaade aldık. Nasip olursa cumartesi günü bir video çekeceğiz abi. Bilal dayımla sizi tanıştıracağım. Ee, bugünlük bunları verdi. İşte cumartesi günü de bir çekim yapacağız. Herhalde bir sekiz on tane daha bana ayarlayacak abi. Sarılardan ayarlayacak. Yine kırmızılardan, yanar dönerlerden. Dediğim gibi bu kuşların altından yanar döner düşer. Kırmızı düşer. E, gold sarı düşer. E, boz düşer abi. Çok güzel paslı bozlar düşer.
Beyaz, beyaz.
Bozkirliler düşer. Beyazlar düşer. Bu kuşların altından. Bu kuşları da bilmeyenler varsa şöyle söyleyeyim. Bu kuşlar kırk senedir hiç içine kan girmemiş kuşlar. Doğru mu Sofi'ciğim?
Ya aynen aynen.
Yani bizim bunu Ankara Sincan'da, daha doğrusu Ankara'nın birçok yerinde herkes bu kuşları bilir.
Başka, başka kuş beslemiyorum.
Bilal dayımızı bilir abi. Bu kuşlar on beş metre ile yirmi beş metre arası normal standart oynar. Ama bunların arasında kırk metrenin üstü çıkan kuşlar da ha, e, kırk metrenin üstü kuşlar da çıkar.
Ben ben seyrettim İrfan'da seyrettim. Yanar döner bir yavru seyrettim.
Kuşların altları sağlam, çok kısaya getirirler. Eğer bu kuşları kendi içinde de uçurabilirsiniz, çalışabilirsiniz arkadaşlar. Yine söylüyorum. Bu kuşlar <clears throat>
Çek yakınlaştırayım kuşları.
yakınlaştır. Bu kuşlar şöyle söyleyeyim ben size. Yani otuz, otuz beş, yirmi beş arası da muntazam seferleri vardır. Bir metreye girerler, yarım metreye girerler. Altları falan da zımba gibidir bu kuşların. Şimdi ben bunları böyle çekmiyorum. Çektiğim zaman hepsi tavandan aşağı inmez. Şu üç yaşındaki erkeğe verdi. Bir bak. Renklerine renklerine sor.
Ben biliyorum. Ben biliyorum aynısı.
Sen biliyorsun.
Özü. Özü.
Şu üç yaşındaki erkek abi. Ha. üç yaşında damızlık erkek yanar döner bir tane çıkartacaktı. Şu da genç bebe. Bunu buna vursunlar dedi. Bu da genç bebe. Yavruyken biraz şey büyümüş ama bu da oyunlu. Çektiğiniz zaman lastik gibi. Kuş biraz kızmış. Uçurmak isteyen abim kardeşim varsa açarım diyen bunu uçurabilir. Bakın sarılar falan e, şöyle itman verip vermek isteyen abim kardeşim varsa bu sarıları falan uçurabilirsiniz yani.
Şimdi dayımda kuş çok. Dayım havaya çok kuş vermiş. Bir de kursaklarını falan ben doyurdum. Biliyorsunuz benim kuşlarımın önünde yirmi dört saat yem olur abi. Evet abi, bunları da çıkartacağız. Bunları da şöyle söyleyeyim. Ankara'nın en eski kuşlarından. İsim de veriyoruz. Bilal dayımdan aldım abi bu kuşları ben. Cumartesi günü de Allah nasip ederse bir çekim yapacağız. Kuşlarını da size tam anlatsın. Kuşlarını da size tam anlatsın abi. İyi kötü bunları bilenler bilir. Bir çeyrek altındır bunların normalde Sincan'daki bedeli.
Aynen aynen.
Bir tanesinin bedeli bir çeyrek altındır.
Aynen.
Bunların lakapları böyle abi. Evet. Akşamleyin dokuzda şöyle güzel bir canlı yapalım. Ee, cümleten Allah'a emanet olun. Saat dokuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.